Herkese merhaba. Bugün size böyle e, bir büzgü göstereceğim. Yani elde kendim yaptığım böyle pratik bir şey. Makine büzgü ayağı olmadan, e, tansiyon ayarıyla oynamadan böyle değişik bir şey yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle bir e, bluz dikiyordum. Bir önceki videolarımda gör, görmüşsünüzdür. Şimdi ona böyle değişik bir büzgü yapacağım. Onu göstermek istedim size. Hem de farklılık olsun diye. Şimdi şöyle öncelikli olarak iki köşeden şöyle iğneledim. Yani bu bizim bittiği yer buralar olacak. Şu iki köşe. Bu şekilde ayarladım. Şuraya da bir santimden, yani bir milimden bir çizgi çektim. Şurayı şöyle şu şekilde yerleştirerek yapacağız. Şimdi bunun yapımını göstereyim size. Şimdi öncelik makinamı ayağıma yerleştirdim. Kumaşımı şu şekilde. Şuraya şöyle küçük bir dikiş atıyorum. İğnemi aldım. Hafif bir sağlamlaştırmamı yapıyorum. Şimdi buradan itibaren aynı pili yapar gibi yapıyoruz. Yani hiçbir şekilde tansiyon ayarı ve şey yapıyoruz. Ha, bu arada e, dikiş adımım dörtte, tabii ki en yüksekte yapıyoruz. Ayağa kaldırdım. Şöyle küçük pili yapar gibi elimle kumaşımı ittiriyorum. Ve burayı dikiyorum. Şöyle elimizle ittire ittire küçük küçük büzgüler yapıyoruz. Tabii yeri geldiği zaman yetmediğinde ayağımı kaldırıyorum. Daha önce bunu denediniz derseniz evet denedim. Ee, bunu kol büzgüsünde yapmıştım. Ee, büzmekle uğraşmak istemedim. Böyle makineye koydum. Bu şekilde yapmıştım. Sanki büzüymüş gibi oluyor. Şöyle elimle yavaş yavaş şuranın tamamını bu şekilde buraya e, yedireceğim. Sonuna kadar böyle ufak ufak, yeri geldiğinde biraz daha iri, yani pili yapar gibi. Aman ben uğraşmak istemiyorum büzerim derseniz o da olur. Ben büzgü ayağını kullanmak istemedim şimdi. Tabi büzgü ayağıyla da yapmışlığımız da var. Tabii onu da çekmiştim hatırlarsanız. Şimdi bu şekilde. Hatta şöyle gördüğünüz üzere büzgüm de oluştu. Şöyle gösterdim. Şurayı gördüğünüz üzere büzgümüz de oluştu. Ben devam edeyim tabii ki. Şimdi şu şekilde şuradaki sona kadar devam ediyorum. Şurada biraz kaçtı da. Böyle minik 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 sonuna kadar götürüyorum.
Dediğim gibi aynı pili yapar gibi. Şimdi sonuna kadar gidiyorum. Ee, burada böyle burada birazcık yoğunlaştı. Gördüğünüz üzere kendiliğinden oluştu. Şöyle elimle destekliyorum. Sonuna kadar geldim. Şimdi iğnemi aldım. Burada tutuyorum muhakkak. Şimdi burası son. Şöyle küçük bir sağlamlaştırma yapıyorum kopmasın diye. Evet. Büzgümüz hazır. Bu şekilde. Şöyle isterseniz de böyle büzgü ayağınla da yapabilirsiniz. Ben uğraşmak istemedim. Böyle dedim, bu sefer de değişik bir şey yapalım dedim. Yani büzgü ayağınız yoksa eğer tansiyonunuzu da bozmak, yani değiştirmek istemezseniz bu şekilde de şöyle yapabilirsiniz. Yani bu şekilde de olur. Yani ben daha önceden denediğim için size de göstermek istedim. Evet, benim anlatabileceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.